44 gün süren Karabağ Harekatı sırasında Ermenistan'a silah yardımı yapan İran, Azerbaycan'ın tepkisine rağmen kaçak olarak Karabağ'a silah göndermeye devam ediyor. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, bu yılın Ağustos ayında Azerbaycan tarafı İran kamyonlarının Bakü'nün izni olmadan Rus barış güçlerinin geçici sorumluluk bölgesine yasadışı bir şekilde girdiğine dair bilgi aldı. Böylece 11 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında 35 İran aracı, 4 kamyon, 31 akaryakıt tankeri Laçın koridoruna 70 kez girip çıktı. Ardından, 11 Ağustos'ta İran İslam Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Büyükelçisi Seyid Abbas Musavi, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve İran tarafının Azerbaycan'la ilgili olarak attığı yasadışı adımlardan ciddi endişe duyduğunu belirten bir nota verildi denildi. Azerbaycan'ın İran'a gösterdiği bu tepkilere rağmen İran yasa dışı olarak Karabağ'daki Ermenilere silah taşımaya devam ediyor. Azerbaycan medyasında yayınlanan yeni görüntülerde İran kamyonlarının kaçak olarak Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine girdiği görülüyor. Haberde 11 Ağustos 10 Eylül tarihleri arasında akaryakıt ve madeni yağ yüklü 58 tır çeşitli amaçlarla Hankendi'ne girdi. Daha sonra 55'i geri döndü. Alınan bilgilere göre İranlılar ve Ermeniler de çeşitli hilelere başvurmaktadır. Örneğin, Rus barış güçleri geçici sorumluluk bölgesine yaklaştıklarında, Hankendi'ye giden İran kamyonlarının tam sayısını gizlemek için onlara Ermeni kayıt numaraları veriliyor denildi.
Azerbaycan'ın Karabağ topraklarında geçici olarak konuşlanan Rus barış güçlerinde yetkili Yarbay Vladislav Demkin, Rus Barışı Koruma Birliği, Dağlık Karabağ'da ateşkes ve askeri operasyonlar konusunda varılan anlaşmaların uygulanmasını izlemek için görev yapmaya devam ediyor dedi. Ağustos ayında ateşkes ihlalleri yaşandığını belirten Rus Yarbay, Rus Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığı, gerginliğin daha da artmasını önlemek ve ateşkesi yeniden sağlamak için zamanında önlemler aldı. Bir ay içinde Azerbaycan Silahlı Kuvvetlerine ait 80 konvoy kuzey ve güney yönlerindeki Laçın koridorundan ve diğer güzergahlardan güvenli bir şekilde geçti dedi. Rus Barışı Koruma Birliği'nin, zor bir insani durumu önlemek için Hankendi sakinlerine içme suyu sağladığını belirten Rus Yarbay, toplamda 200 tondan fazla içme suyu teslim edildi, dedi. Demkin, Rus Barışı Koruma Birliği'ne bağlı mobil grupların ateşkesi ve durumu izlemek, provokatif eylemleri önlemek için Dağlık Karabağ'daki temas hattında devriye gezdiğini belirterek, 15 tondan fazla insani yardım sağlandığını kaydetti. Rus Barış Gücü yetkilisinin de açıkladığı gibi Karabağ'da geçici konuşlanan Rus Barış Gücü kendi görevinin dışında her işle uğraşmış durumda.